Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle beraber parmesan peynirli kuşkonmaz yapacağız. Kuşkonmaz genelde insanların çok evlerinde yaptıkları bir sebze değil ama bir kere yapınca da benim etrafımdaki herkes en azından sürekli kuşkonmaz yapıyor. Çünkü bir, yapması gerçekten çok kolay, hatta pek bir şey yapmayacağız, siz de göreceksiniz. İki, kuşkonmaz çok faydalı bir besin, vitamin, mineral deposu. 3, çok lezzetli, kendine has kuşkonmazın çok güzel bir lezzeti var. 4, çoğu yemeğin yanına çok yakışıyor, salatalara çok yakışıyor, et tavuk yemeklerinin yanına, balığın yanına çok yakışıyor. Ve başa dönmek gerekirse gerçekten yapması çok kolay ve çok pratik bir tarif. Hemen ilk önce malzemelerle başlıyoruz. Bir avuç kuşkonmazımız var. Şöyle 15-16 tane ediyor. Zaten onlar marketlerde demet şeklinde satılıyorlar. Bir demet yeterli. Biraz parmesan peynirimiz var. 2 yemek kaşığı parmesan peyniri rendesi olarak düşünebiliriz. Yarım da limonumuz var. En son limonun suyunu kuşkonmazın üzerine sıkacağız. Limon kuşkonmaza çok yakışıyor. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz da sızma zeytinyağı kullanıyorum. İşte bu kadar aslında, oldukça az malzememiz var. Kuşkonmazla ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi kuşkonmazın neresini yemeliyizdir. Aslında bunu kuşkonmaz size kendisi söylüyor. Şöyle elinize aldığınızda hop, daha çok bir işlem yapmadan hemen yemememiz gereken kısmı kopuyor. Şimdi ben bütün bu işlemi bütün kuşkonmazlarımı yapacağım ve bu kısımları yemiyoruz. Bunları atabiliriz. Şu geri kalan kısımları kullanacağız. Kuşkonmazların hepsini bir fırın tepsisine aldım. Fırın tepsisine de bir yağlı kağıt sürdüm ki yapışmasınlar. Şimdi üzerlerine karabiber ve tuz koyacağım. Çok fazla tuz koymuyorum çünkü peynir de rendeleyeceğiz daha üstüne biraz piştikten sonra. Ondan dolayı çok tuzlu olmasını istemiyorum. Şöyle elimin ucuyla biraz koydum. Ve üzerlerine sızma zeytinyağı koyuyorum. Çok fazla yağ da koymuyorum çünkü çok yağlı olmasını istemiyorum. Şimdi şöyle elimle biraz karıştıracağım ki her tarafına eşit şekilde gelsin kuşkonmazlarım. Ve şimdi önceden ısıttığımız 210 derece fırında yaklaşık 10 dakika kadar pişireceğiz. Sonra onları fırından alacağız. Üzerine parmesan rendeleyip birkaç dakika daha fırına atacağız. Kuşkonmazlarım fırında tam 10 dakika kaldılar. Şimdi ben onları şöyle iyice bir spatula yardımıyla birbirlerine yakınlaştırıyorum. Çünkü üstlerine parmesan rendeleyeceğim. Hepsinin üzerine gelsin, aralarda kalmasın diye bu işlemi yapıyorum. Parmesanımı da aldım. Şöyle üzerine, hepsinin üzerine gelecek şekilde rendeliyorum. Muhteşem kokuyor ve parmesanlar kuşkonmazlara değer değmez erimeye başladılar bile. Şimdi bir iki dakika daha fırına atacağız parmesanları rendeledikten sonra. Biraz onların erimesini bekleyeceğiz ve ondan sonra kuşkonmazlarımız servise hazır olacak. Ben bol parmesan sevdiğim için cömertçe koyuyorum bu noktada. Ama artık bu kadar yeterli olur zannederim. Şimdi tekrar fırına atıyoruz.
Parmesan peynirini ekledikten sonra kuşkonmazlarım fırında 2 dakika bile durmadı. Parmesan peynirim hemen eridi. Ben de onları fırından aldım ve bir servis tabağına koydum. Şimdi üzerine biraz limon sıkacağım. Yarım limon bile değil aslında. Bu adımı yapmazsanız kimse kuşkonmazların lezzetinde bir şey eksik demez. Tamamen, tamamen opsiyonel bir adım. Ama limon bence kuşkonmazlara çok güzel bir lezzet katıyor. Ondan ben mutlaka ekliyorum bu yemeği yaptığım zaman. Şimdi ucundan da biraz kestim parmesanlı yerinden izninizle tadıyorum. Çok güzel pişmiş kuşkonmazlar. Parmesanın lezzeti, limonun lezzeti, hepsi zaten kuşkonmazın o kendine has lezzetine çok güzel yakışıyor. Siz de mutlaka bu tarifi deneyin. Diyelim bir et yemeği yaptınız. Yanına 3-4 tane kuşkonmaz atın. Hem çok güzel gözükecektir hem de çok güzel bir lezzet katacaktır yemeklerinize. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer bu tarifimi denerseniz, resimlerini de benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Farklı farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.